Yeni bir aksiyon için Serkan'la beraberiz. Evet, Tracer yedi ve K T M Adventure iki yüz elli ile Erciyes'te yıldızlar izlemeye gideceğiz. Bakalım nasıl bir aksiyon yaşayacağız. Hadi doğaçlama. Hadi bakalım başlıyoruz. Sıkı tutunun. Erciyes Dağı öyle bir dağ ki, öyle bir yaratılış ki Kayseri'nin merkezi cayır cayır yanarken arkadaşlar burası buz gibi. Ee, hem serin hem de buz gibi suyu var. Bakın insanlar burada o buz gibi suyundan, o, e, içimi yumuşak enfes suyundan yararlanmak için de sırada bekliyor. Evet. Erciyes özeldir. Erciyes güzeldir. Ee, Erciyes'le ilgili e, kayak videolarımıza zaten anlatmaya gerek yok. Bilmiyorsanız lütfen kanalımıza Murat Anlı Kayak yazın. Tak diye karşınıza çıkacaktır. Hadi bakalım. Sporun her dalındayız. İnşallah değişik dallarda da e, görüşürüz. Hadi bakalım. Şurada bir su içip nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz ama daha sonrasında e, yıldızları izlemek için Hacılar tarafında e, Lifos üstte e, yıldızları yedide izlemeye başlayacağız. Aman buralara gelirken üzerinize kışlık giyip gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yaz kış. Yaz kış anlatmaya gerek yok. Yoksa Erciyes dondurur adamı. Hadi bakalım. Hatırlatma, şimdi hatırlatmadan da geçmek istemedim arkadaşlar. Tekir bölgesinde e, çadır kiralayabileceğiniz, belediyeden çadır kiralayabileceğiniz e, yerler var. E, en azından geçen sene öyleydi. Bu sene de öyle olması lazım ama çadırları göremiyorum. İhtiyaç durumunda kuruyorlar zannedersem. E, kiralayıp burada serin serin yaylayabiliyorsunuz. Bir de burası Erciyes e, Kayak Merkezi'nin yönetimi. Bir de Erciyes zirveye e, her hafta sonu, cumartesi haftada bir gün mü iki gün mü zirve tırmanışı var. E, yine her şey dahil paketlerle e, Bu yönetim ayarlıyor. Sizi yukarı çıkarıyor, indiriyor. Çadırınızı, mesela yemeğinizi, ıvırınızı, zıvırınızı, her şeyinizi ayarlayıp e, yaz faaliyetlerinde e, dağ tırmanışı da var. Çadırda dediğim gibi çadırdan da istifade edebilirsiniz. Yazında buralar daha daha da cıvıl cıvıl olsa süper olur dostlar. Mesela çim kayağı gibi, mesela ne bileyim başka bir kayak türleri gibi e, aktiviteler olsa Erciyes tadından bence yenmez. Hadi devam edelim. Serkan sabırsızlanıyor ve kaskını giyiyor. Devam ediyoruz. Dağın hemen güney tarafında bu e, yapay göletin suyunun bu kadar çekildiğini hiç görmemiştim. E, tam buralara kadar su dolar. E, bu gölet Erciyes Kayak Merkezi'nde karlama makinelerini beslemek için, e, su ihtiyacını karşılamak için e, kurulmuş bu gölet. E, burada insanlar aslında balık avlar, e, yaylacıların, e, özellikle hayvancıların e, şeyi vardır burada. E, çadırı falan vardır. Hayvancılık falan yapar ama baya baya çekilmiş ya. Vay arkadaş. Yani bilemiyorum, eskisi kadar kar yağmıyor. Ya nasıl diyoruz? Hadi bakalım devam edelim. Sözde ee, çok fazla gelmeyecektik. Yani Develi tarafına çok, Develi'nin içine girmeyecektik. Aşağı birazcık inip e, geri gelecektik ama şu anda Develi'nin içindeyiz. Devali Türbesi'ne gidip orada bir e, orayı gezip ondan sonra e, Hacılar üst gondola çıkmayı planlıyoruz dostlar. Hadi bakalım. Saatlerimiz de altı kırk sekizi gösteriyor. En eski camilerinden Sivasi Hatun Camii bin iki yüz altmış dört yılında im-, imal edilmiş, yapılmış eski uhrevi camilerinden bir tanesi. Acaba kiliseden mi çevrildi ki? Tepesinde kilise çanı gibi bir yer gördüm. Kitabesine bakalım.
Biz nereye niyet ettik, neredeyiz, ne yapıyoruz, biz kimiz? <laughs> Anlatmaya gerek yok. Camimizi gezdik. Caminin içinde buz gibi şerbet ikramı da var çeşmeden. Ee, taş oyması çeşmenin içinden. Şerbeti, tarçınlı şerbetimizi içtik. Şimdi artık hacılar üst gondola çıkmaya <laughs> gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Hadi.
Bir de cıvıklı yemezsek.
<laughs> Yemeyiz yemeyiz hadi. İyiyim ne ola seni sormalı. Deli manyaklar geliyor. Anlatmaya gerek yok. Haydi bakalım. Çok kalabalık. Ee, çok yoğun. Emre falan da bugün burada. Evet, motorcular. Deli manyaklar, aklıyla arası olmayanlar.
Abi iç kısma geçemiyor muyuz?
<laughs>
İç kısma şöyle yan dik park etsek olur mu?
Vay arkadaş, güzel, güzel.
Şöyle şuraya ya, yokuşa.
Yıldızların meteorun ne kadar çok meraklısı varmış. Anlatmaya gerek yok. Kayseri komple Hacılar kapıda. Hadi bakalım. Vallahi kışın görürdük. Ee, bu meteor olayında şimdi de var. Bazıları da geri dönüyor. Biz çıkıyoruz. Hadi bakalım Serkan. Özledik gondolu. Haydi bakalım. Tıpkı, tıpkı kışın gibi. Biraz daha özel, biraz daha güzel olmuş. Vay baba vay. Vay baba vay. Erciyes yazısı ışıklı mıymış ya? Güzel olmuş değil mi? Evet, hadi bakalım. İzleyiciler gelsin ama sıkı sıkı giyip gelsin. Şimdi ekip arkadaşlar, biz yedik içtik gene, çayımızı çorbamızı içtik. Gökte yıldız mıldız yok, söyleyeyim size, dumandan başka bir şey yok. Ee, sis var. Ortam böyle. Ee, dolayısıyla yani yıldıza niyet, niye kısmet. Yani Serkan'la oturduk, yedik içtik, dönüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bizde aksiyon bitmiyor. Anlatmaya gerek yok. Geçen sene çok güzelmiş yalnız, bu arada onu söyleyeyim. Ee, çok keyifliymiş ama bu yıl bize, e, bana en azından Serkan çok geçen sene enfes fotoğraflar çekmiş. Bu yıl bana böyle denk geldi. Olsun bakalım. Oo, gaz kuyruğu var. Onu demeyeydin iyiydi. Neyse, bir de bu kuyruğu çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ayrılmayın bizden. Aksiyon bitmiyor. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Aynı böyle kışın Erciyes'te ateşin başında ısınıyoruz ya. Aynen gibi aynı öyle ortamlar var. Haydi bakalım. Hoşça kalın.